Arkadaşlar, biz bunları büyük şirketler için çekmiyoruz. Biz bu videoları yirmi bin liraya, elli bin liraya geçim sağlarsın diye hayalleri, umutları, paraları çalınan küçük girişimciler için, matematik bilmeyen, hayale kapılan gençler için çekiyoruz. Genç kardeşim, madem hayalin var gel bir matematik yapalım seninle. Benle de öyle matematik falan konuşmayın. Ben çok bilmem ama çok konuşurum. Sadece bildiğimi konuşurum arkadaşım. Başa baş noktası nedir? Senin tek gelir kaynağın bu yaptığın iş ise, iş ise bırak iktisattaki tanımı, bırak literatürdeki tanımı. Ben sana başa baş noktası tanımı yapayım. Arkadaşım, en küçük işletmenin evinden dahi yapsan bu işi, Bağkuruydu, muhasebeci ücretiydi, hiç fatura kesmesen dahi vermen gereken beyanname vergileriydi. Minimum, minimum, minimum on beş bin lira bir kere bu işe ayıracaksın. Kaçınamayacağın giderler bunlar. Abi Bağkur ödemesek ne olur bilmem. Kardeşim ödeyeceksin. Eğri cetvelle doğru çizgi çizemezsin. Bu bir. Ondan sonra on beş bin lira sadece senin kurduğun şahıs şirketinin aylık minimum gideri var ya. Bir de senin hayatını idame ettirmen için kaçınamayacağın giderler var. Çocuğun okula gidiyorsa çocuğun harçlığı var. Evinin kiraysa kirası var. Kaçınamayacağın, bak olmazsa olmaz o ay harcaman gereken giderden bahsediyorum. Bunlar da minimum minimum atalım rakamı. otuz beş bin lira diyelim. Niye atıyorum rakamı? Düz hesap olsun kardeşim. elli bin lira. Senin elli bin T L aylık kaçınamadığın giderin var. Koyduk mu bunu? Bu tarafa geliyoruz. Gelir tablom. elli bin lirayı ayda bin adetlik satış yaptığın bir ürünün var ve adette elli T L mi kazanıyorsun kardeşim? Demek ki bin adet satarsan adette sen bu elli bin lirayı çıkarttın demektir. Çıkarttın, ne oldu? El el üstüne, el baş üstüne. Sana bir şey kaldı mı? Genel giderlerin hariç. Bak bunu şirketler böyle yapmazlar. O ayrı. Ben sana söylüyorum. Küçük girişimci, genç girişimci kardeşime söylüyorum. Bana ahkam kesmeyin altında. Yok işte eleman parası ne olacak? Yok bilmem ne ne olacak? Kardeş biz senin yaptığını on senedir yapıyoruz. Kardeş ben bu işe girdiğimde hiçbiriniz hiçbir bilginizi paylaşmamıştınız. Gençler bir şey söylese abi üç bin lira ver, beş bin lira ver, bin dolar at anlatayım diyorsunuz. Ben bedava anlatıyorum. Gelin gençler anlatacağım. Bildiğimi anlatacağım.
O kadar çok çevrem var ki bilmediğimi de öğrenir anlatırım. Zamanım çok kardeşim benim. İşler kesat zaten. <laughs> elli bin lira neymiş kardeşim? Adette elli lira kazanıyorsan elli bin lira. Peki sen adette elli lira kazanıyorsun ama o ay sekiz yüz satış yaptın. Başka bir gelirin yok. Ne oldu? kırk bin lira. Neredesin kardeşim? on bin lira açıktasın. Ha, döneceksin, şu otuz beş bin lira var ya senin ailenin gideri. Buradan kısmaya çalışacaksın. Ya satışını arttıracaksın ya giderini kısacaksın. Ama şu on beş bin lira şirket gideriyle oynayamazsın. Bağkur'la oynarsan faiz ödersin. Sarmal'a gidersen bitersin. Anlatabiliyor muyum? Daha devam. Eylemlerimiz devam edecek. Görüşürüz.